Yeni bir uygulama var. E, oldukça da önemli. Genel sağlık sigortası. E, kısa da olsa e, bu konu hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
Çok kısaca genel sağlık e, sigortasından sağlanan yardımlar nelerdir? Onları söyleyelim. Bir de prim ödeme koşullarını söylersek herhalde amacımıza ulaşmış oluruz.
Evet.
Genel sağlık sigortasından sağlık hizmetleri sağlanıyor.
Evet.
Burada tedaviler, muayeneler e, var içerisinde. Yol giderleri, gündelik giderler, refakatçi giderleri var. Bir de yurt dışında tedavi e, giderleri kurum tarafından karşılanıyor.
Evet.
Genel sağlık sigortasından yararlanabilmek için de e, bir kere en az otuz günlük bir prim ödeme koşulumuz var. Bu eskiye göre daha uygun bir düzenleme. Çünkü eskiden kişiler doksan gün bekliyordu. Artık otuz gün bekleyecekler. E, sosyal yardım mahiyetinde aylık veya tazminat alanlar, örneğin yoksul vatandaşlar, vatansızlar, sığınmacılar, altmış beş yaş kanunu gibi kanunlardan yararlananlar hariç ve emekli aylığı alanlar hariç kişilerin e, son bir yıl içerisinde otuz günlük genel sağlık sigortası primi yatırmış olmaları gerekiyor.
Evet.
Bağımsız çalışanlar için de gene en az otuz günlük prim ödeme koşulu aranıyor.
Evet.
Ama bunların altmış günden fazla prim borcu olmaması gerekiyor.
Evet.
Bir de isteğe bağlı sigortalılar ve burada sayamadığımız diğer gruplarında gene hiçbir prim borcu olmamak koşuluyla genel sağlık sigortasından e, yararlanabildiklerini biliyoruz. E, toparlayacak olursak sizin de belirttiğiniz gibi eski kanunumuzda yoktu ama yeni kanunumuzda e, belki Türkiye'nin yapısına da uygun olarak böyle bir sigorta kolu getirilmiş oldu.
Evet. Getirilmiş oldu. Peki. E, verdiğiniz bilgiler için size çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
E, değerli arkadaşlar, Sosyal Güvenlik Kurumu ve Sosyal e, Sigorta Kolları konusunu ele aldığımız bu programın sonuna gelmiş bulunuyoruz. E, bir başka programda e, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.